Ahmet Hakan'ın köşe yazısından ilgili kısım şöyle. Akşam saatleriydi. Nur Vergin vefat etmiş. Telefonum çaldı. Sedat Ergin, heyecanlı bir ses tonuyla şunları anlattı. Çok alakasız bir yerden öğrendim. Kimsesi yokmuş. Cenazesi 2 gün evde kalmış. Çilingir marifetiyle evinin kapısı açılmış. Polis 2 gündür yana yakıla Nur Vergin'in bir yakınını arıyor, bulamıyormuş. Cenaze ortada kalmış. Haberi aldığım anda şoke oldum. O, Nur Vergin ki, 90'ların görüşlerine en çok başvurulan siyaset bilimcilerinin başında gelirdi. Entelektüel formasyonuyla her zaman öncü fikirleri seslendirirdi. Paneller devrinin vazgeçilmez isimlerindendi. Laiklik tartışmalarının en önemli aktörlerindendi. Sayısız talebe yetiştirmişti. Akademinin en popüler, en parlak, en ilginç hocalarındandı. Aldığım haber üzerine şu üç şeyi yaptım. 1. Nur Vergin'e yakın olabilecek tüm arkadaşlarımı aradım. 2. Konuyla ilgilenebilecek yetkilileri haberdar ettim. 3. Hürriyet İstihbarat'ın olayı haberleştirmesini istedim. Gece yarısına doğru yeni bir haber aldım. Mesele halledilmiş. Nur Hanım'ın bir yeğeni varmış, o bulunmuş ve cenazenin ortada kalması sorunu hallolmuş. Ve ertesi gün, çok ama çok şaşırdığım bir gelişme yaşandı. Olay şuydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Nur Vergin'in cenaze törenine katılıyor ve törende ayrıca Nur Vergin'le ilgili enteresan tespitlerle dolu bir konuşma yapıyordu. Anlattığım tüm bu hikaye, yaklaşık 12 saat içinde gerçekleşti. Sahipsiz kaldığı için kaldırılamayan bir cenazeden, ülkenin Cumhurbaşkanının katıldığı bir törenle kaldırılan cenazeye. Hayatın ilginç olduğunu biliyorduk. Meğer ölüm de ilginçmiş.